Merhaba Galatasaray hayranı. Büyük haber şimdi geldi. City'nin teknik direktörü, Galatasaray yolunda olan bir oyuncu hakkında şaşırtıcı bir haber açıkladı. Büyük bir takviye geliyor. Her şeyi anlatmadan önce, Cimbom'dan gelen en son haberleri ilk öğrenmek için abone olman çok önemli. Şimdi asıl konuya geçelim. Resmi açıklama bu Perşembe, on yedi Temmuz iki bin yirmi beş Üzgün Yüz Pep Guardiola, İlkay Gündoğan'ın Manchester City'den ayrılmasına ve Galatasaray ile görüşmelere devam etmesine tam onay verdi. Bu tam anlamıyla büyük bir dönüm noktası, otuz dört yaşındaki orta saha oyuncusu, İngiliz ekibinin kilit parçasıydı ve liderliği ile oyun görüşü övgüyle karşılandı. Guardiola, İlkay'ın katkılarına teşekkür ettiğini belirtti ve kadronun yenilenmesi gerektiğini söyleyerek saygılı bir vedaya kapı açtı. Cimbom taraftarı için bu adeta bir hediye. İlkay geçen sezon elli dört maçta on üç gol katkısıyla, beş gol, sekiz asist, Avrupa tecrübesiyle göz doldurdu. Galatasaray oyuncuyla temaslarını hızlandırıyor ve teknik direktör Okan Buruk, Alman yıldızı yeni yapının merkezinde görüyor. Bu sadece bir takviye değil, aynı zamanda karizma demek. Şimdi söz sende, tutkuyla bağlı taraftar. İlkay'ı formamızda hayal edebiliyor musun? Direkt ilk on birde başlar mı? Seni en çok ne heyecanlandırıyor, oyun görüşü mü, liderliği mi, yoksa uluslararası deneyimi mi? Ayrıca, City'den başka oyunculara da ayrılık izni verildiği belirtiliyor ve bu da İngiliz ekibinde büyük bir yeniden yapılanmaya işaret ediyor. Ama şu anda tüm gözler Galatasaray'ın orta sahasında. Kritik bir dönemeçteyiz, İlkay'ın gelişi sadece teknik olarak değil, kulübün prestiji açısından da büyük bir kazanç. Bu yıldızı sahada görmek büyük bir coşku yaratıyor ve taraftar, takım ve forma arasındaki bağ, bu sezon unutulmaz anlar vaat ediyor.